Arkadaşlar bugün İstanbul Şili'deyiz.
Şeyde.
Burası Saklı Göl'müş.
Bir günde bitmez ama. Yani beyler
Bu arada şunlar ne diye sorarsanız göstereyim. Arkadaşlar onlar ördek.
Yerebatan
Bu kadar çekiyor telefonum, bakın.
Çamlıca Tepesi de güzel. Onunla mı gittik acaba Yerebatan?
Bazıları kafasını sokuyor. Durun, kafasını sokan görürsem göstereyim.
Öyle şey düzenliyorlar.
Şurada da var.
İstanbul içi yani.
Arkadaşlar burada tavşan da var. Böyle işte şununla tur yapabiliyorsunuz. Şu anda yağmur yağıyor ama biz geldik. Böyle şu iki yerde ördek, ördek yuvasıymış. Şu anda.
Telefonu düşürme aşkına.
Şimdi biz böyle bir restoranttayız. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Her yer ağaçlık. Arkadaşlar restoran burası böyle. Çıkışta burası, burada köpekler var. Böyle heykeller falan var. Arkadaşlar burada tavşanlar falan var ama bu tarafta değil. Arkadaşlar bakın burada horozlar falan var. Merdiven var böyle. Arkadaşlar bakın şunun altında tavşan var. Mantarın altında hemen. Bakın o tavşan burada böyle horozlar falan var. Arkadaşlar benim en çok garip gelen horoz şu. Siz bunun cinsini biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Sonra şurada kazlar vardı. Uçtu, uçup gittiler böyle. Şurada da çocuklar için ortam var. Böyle işte. Zaten tabelalarda takip ediyor. İstanbul Şili burası. Biz yarın da İstanbul'un Dolmabahçe Sarayı'na gideceğiz. Tam inemiyorum çünkü annem izin vermiyor. Böyle işte. Şimdi merdivenlerden çıkıyorum. Arkadaşlar ben de artist gibi şey giydim, terlik giydim. Bakın arkadaşlar böyle şekiller var. Bakın burada bir tane e, işte adını unuttum. Kangal köpeğinin şekli var. Sonra burada böyle bir şekil var. Burada da eşek.
Yani ben hayatım
Arkadaşlar şu evler, orada da fil, orada da fil, ay, orada da işte tavuklar, kazlar falan varmış. Daha doğrusu kazlar, kazlar için hani şu kazlar oraya çıkıyormuş. Şuraya sonra o evlere falan sığınıyorlarmış. Burada da gemi var böyle. Öyleymiş. Bir dahakine Dolmabahçe Sarayı'nı paylaşacağım.